Simsiyah içerisindeki kırmızılıklarla birlikte yükseliyor. Büyük de bir gürültüyle birlikte yükseliyor. İnsanların çığlıkları birbirine karışıyor. Herkes birbirine çarpıyor. Kim nereye gideceğini bilemiyor.
Artık Madımak Oteli'nde can pazarı vardı. Herkes canını kurtarmaya çalışıyordu.
Birdenbire ateş ve duman, feryat ve figan, sanki el ele geliyor habire üstümüze, üstümüze.
Aziz abi seksen e, yaşını aşmış, o civarda e, kalp ameliyatı olmuş, ağır hareket eden e, bir yapısı var. Ona mutlaka e, benim destek vermem gerekiyordu. Elinden tuttum. E, böyle tam merdiven başına geldik. Aşağı inenlerin büyük bir çığlıkla yukarıya tekrar e, akın edişleri hemen bizim onların o taşkın e, gelişlerin ayak altında kalmamak için Aziz abiyle tekrar çıktığımız odaya girdik, kapıyı örttük. O çığlık sesleri belki üç beş dakika sürdü ve sessizliğe gömüldü.
Yaşamak bu yangın yerinde, her gün yeniden ölerek.
Abi çıkarsak, yan odaya geçersek belki kurtuluruz dedim. Durmayalım dedi. Elimi kapı koluna attım, elim yandı. Çünkü artık o aşamaya gelmiş. Hırkam vardı. Hırkamı kafama sardım. Kolunu eldiven gibi yaptım. Aziz abinin elinden tuttum. O da kendi hırkasını başına geçirdi. Ve kapıyı açar açmaz müthiş bir sıcaklık, duman ve alev bizi hemen aldı. İmdat çığlığı atmaya başladım. Bizi gören birileri efendim çatıya çıkın diyor. Çatıya çıkma şansımız yoktur, içeri yanıyor.
İşte tam bu sırada otelin bitişiğindeki binanın apartman boşluğunu keşfettiler. Apartman boşluğuna atlayanlar canını kurtarabilecekti. Ancak gözü dönmüş militanlar da orada bekliyorlardı.
Bizi içeri almadılar. Sopalarla ittiler tekrar. Sonra biri, e, yaşlı bir adam geldi ve çıkardı. Sonra öğrendim ki o Büyük Birlik Partisi'nin il başkanıymış.
Tabii duvarlardaki afişlerden falan anladık ki biz Büyük Birlik Partisi orası.
Aziz Nesin o kadar şanslı değildi. Nihayet otele yanaştırılan itfaiye aracından aşağı doğru inerken görevi onların hayatını kurtarmak olan itfaiye görevlisi Nesin'i bileğinden tuttuğu gibi aşağı attı.
Başı böyle açıldı. Üç tane daha itfaiye görevlisi Allah yarattı demeden yumruklamaya başladılar. Nasıl vuruyorlar?
Tam o sırada bir komiser çıka geldi. Aziz Nesin'in linç edilmesini tek başına işte o komiser önledi. Nesin'i aldığı gibi bir polis arabasına bindirdi ve kalabalığı yararak hastaneye götürdü.
Bir düş gördüm geçenlerde, görmez olsaydım, ah olsaydım. İçime şeytan girdi sandım, keşke hiç uyumasaydım. Keşke hiç uyumasaydım.
Asker bizi kurtarmadı, polis de bizi kurtarmadı. Kurtarabilirlerdi. Havaya ateş açmak yeterdi. Ses bombası, sis bombası atmak yeterdi. Göz yaşartıcı bomba atmak yeterdi. Bir helikopterin yukarıda dolanması yeterdi. İtfaiyenin tazyikli suyu yeterdi. O kitleyi dağıtmak için devletin elinde ateşe başvurmadan başvurabileceği onlarca araç ve olanak vardı ama bunların hiçbirini kullanmadılar.
Kanlar sazlar, kan oldular, kesildi teller, durdu nefesler, ama hala dimdik ayakta, ayaktalar, dimdik ayakta.
Katliama devletin göz yumduğu belki kanıtlanamaz bir iddiaydı ama ihmal ve gaflet kayıtlara geçen bir saptama oldu.
sıfır bir itibariyle son durum. Toplam ölü sayısı otuz beş. Kimlikleri belirlenen ölü sayısı yirmi bir. Toplam yaralı sayısı altmış. Dördü ağır yaralı ameliyata alındı.
Valinin söylediği çok ilginç bir söz vardır.
E, beni emniyet müdürü ve e, jandarma e, alay komutanı aldattı dedi. Sürekli müdahale edin dediğimde halkla e, güvenlik güçlerini karşı karşıya getirmeyin. Bu kaybolur, kendiliğinden e, sönecektir dendi. Tam taşkınlık had safhaya vardığında bu sefer de bu iki yetkili biz artık e, müdahale edecek durumda değiliz, gücümüz buna yetmez e, dedi.
bin dokuz yüz doksan üç yılını işte böyle yaşadık. Kimilerine göre yirmi sekiz Şubat sürecine gidişin başlangıcıydı. Cinayetler, katliamlar, suikastler, değişen liderler, dönüşen ve iç savaş ortamını yaşayan bir Türkiye. Önümüzdeki yıl bin dokuz yüz doksan dört çok daha büyük can kayıplarının, dev bir ekonomik krizin yılı olacak. Kürt muhalefetine sadece yasal soruşturma ile yetinmeyen, derin devletin içindeki kimi grupların suikast, bombalama, infaz ve işkencelerinin gündeme geleceği bir döneme giriliyordu.